Merhaba çiçek dostlarım, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün balkondayım. Yani biraz balkonu temizlemeye çalıştım. Şimdiden kusura bakmayın, inanın yani o kadar çok kuş pisliği var ki biraz ara verdim temizliğe. Yoksa yani temizliğe girişince video çekemiyorum. O yüzden sizler de video bekliyorsunuz biliyorum arkadaşlar. O yüzden şöyle bir ara vereyim dedim. Bir video çekeceğim. Tabii ki biraz da kuş pislikleri var. Kusura bakmayın, inan ki o kadar çok işim var ki dışarı çıkacağım. Daha alışveriş yapacağım. Toprak alacağım. Çiçek ayrımı yapacağım arkadaşlar. Akşam yemeğiydi, çamaşırdı. İnanın kendime ayıracak vakit bulamıyorum. Yarın tekrar şöyle çiçek kargom gelecek. Onları ayıracağım. Onları paylaşacağım sizlerle. Kargo hazırlığı yapacağım arkadaşlar. O yüzden yani anlat anlat iş bitmez. Ev hanımlarının işi zaten bitmiyor. Böyle bunları da arkadaşlar geçen hafta şöyle çelik olarak bunları tekrar kestim. Tekrar tazeledim bunları arkadaşlar. Şöyle çelik almaktan korkmayın. Bakın şöyle çelikler kestim. Sulamadım. Ama bugün sulayacağım. Bir hafta geçti. Şöyle hepsi çelikten bu gördüklerinizin. Şöyle ayırdım. Bakın bunu da kuşlar sökmüş, görüyorsunuz. Daha neler neler yapmışlar yani. Bir görseniz şu da açacak inşallah. Bakın çok ilk defa göreceğim çiçeğini. Aldığımdan bir iki yıl geçti. Daha yeni çiçeğini göreceğim. Şöyle arkadaşlar şunu şuraya batırayım. Bunu ellemedim zaten biliyorsunuz. Şuralardan çelik almıştım. Şunu buraya aldım. Bunu ektim bu saksının içine. Biraz da bahçe toprağı ekledim bunları arkadaşlar. Şöyle buna da dokunmadım. Bakın bu çok güzel bir tür arkadaşlar. Madiba isimli. Şöyle bundan inşallah üretim yapacağım. E, satış yaptık. E, yapmıştım. Alan arkadaşlar olmuştu. Çok güzel bir tür. Daha da güzel aslında renkleniyor ama balkonun iç kısmında kaldığı için çok da bir renklenmedi. Böyle şundan çelik almıştım. İşte bazı çiçeklerden çelikler alıyorum. Kızımı buraya ektim. Uzun zamandır çok istediğim bir tür verigata e, buz çiçeğinden arkadaşlar. İnşallah çoğalır. Şöyle bakın. Tabii kuşlar da rahat vermiyor. Bunları hep sökmüşlerdi. Tekrar taktım şöyle.
Burada da verigata e, şey kalp kalbe karşı bu da arkadaşlar. Bu da bir türü. Bu da çok güzel kızarmış, renklenmiş. Şöyle e, gerçekten e, çiçeklerin daha çok böyle renkli olması, yapraklarının renkli olması çok hoşuma gidiyor. Özellikle şöyle e, sukulentlerin renkli gül formunda olanları çok hoşuma gidiyor. Şöyle renklenince gerçekten harika oluyorlar. Hepsi şöyle bir arada olunca da çok güzel. Ee, yine e, arkadaşlar özel tür sukulentler e, sipariş verdim. İnşallah hafta içi gelecek. Hani özel tür dediğim çok özel değil. Hani normal, e, çok pahalı olmayan türlerden. Biliyorsunuz hani çok pahalı olanları var. iki yüzlü, üç yüzlü, dört yüzlü gibi o türler değil tabii ki. Şöyle elli altmış o civarlarda olan türlerden inşallah gelecek. Tabii paylaşım yaptığım gruptan isteyen arkadaşlar da oldu. Onlarınkini gelince ayıracağım inşallah. Bakın görüyorsunuz arkadaşlar. İnanın yani tek tek temizlemeye kalksam akşam olacak. Zaten ikindi oldu. Daha namaz kılacağım, yemek yapacağım. Esmoş acıktı. Bakın <laughs> buraları hep pislemişler. Şu da çok güzel. Ee, neydi bu? İsmini de unuttum. Şuralar hep pislik içinde zaten. Şu da arkadaşlar annem köyden getirmişti. Aslında istememiştim ama şöyle çelik getir demiştim. Annem komple saksıyla getirmiş. Böyle isteyen arkadaşlar varsa bu şekilde yüz T L'den e, satışını yapacağım. Kendi üretimim olduğu için. Yani dışarıdan alsam bu fiyata veremem arkadaşlar. E, ben bu fiyatı alamam öyle diyeyim. Çok güzel bebekleri var. Dolu dolu bebekli. Ama şöyle istiyorsanız çelik. Şöyle arkadaşlar. Ee, hani şöyle büyük olanı yirmiden küçüklerini mesela on beş, on o şekilde verebilirim. Ama böyle bütün olsun. Ağaç formunda bakın her yeri bebek dolu. Şöyle göstereyim. Böyle yüz T L daha hesaplı aslında alırsanız. Şöyle millim var. Kırmızı. Ay pardon sarı. <laughs> Renkleri de karıştırdım. Her yeri bakın çiçeklerle dolu. Bu da köyden geldi. Bu da köyden gelmişti. Gerçekten orada gelişimleri çok güzel oluyor. Bu renkleniyor arkadaşlar. Güzel güneş aldığı zaman, soğuk da yediği zaman güzel renkleniyor aslında. Şöyle kenarları bunun kırmızı oluyor. Bakın renklenmeye başlamış. Şöyle kenarları bir yeli kırmızı oluyor. Gerçekten kaçırmayın derim. Her yeri bebek dolu. Yani en az bir herhalde on tane bebeği vardır. Şarjım da azalıyor arkadaşlar. Ee, şöyle şunu da basmışlar üstüne kuşlar. Bakın şunları da sökmüşler. Görüyor musunuz? Metin ablacığım bana hediye göndermişti. Buraya ekeyim, ekeyim dedim. Köye gidene kadar sökmüşler. Bunu kırmışlar.
Bakın hep pislemişler üstünü. Şöyle bakın. Gerçekten baş edemiyorum artık. Bunları da arkadaşlar çelikten ektim. Katlı beyaz sardunya. Bunların da üstüne basa basa artık tutar mı tutmaz mı bilmiyorum. Gerçekten yani buraya hep yaprak doldurmuştum. Böyle eşelemişler. Buraları hep toprak yapmışlar. Yerler berbat içindeydi. Şöyle yine toparlamaya çalıştım. Yaprakları aldım. Annem gelmişti dün, verdim anneme köye gittiğinde götürsün diye seraya. Şunları da hep yere düşürmüşler. Bunları da ekeceğim şöyle ayırıp da. Aşkın gözyaşları. Burada da arkadaşlar sardunyalarım var. Burada malzemelerim var. Kusura bakmayın. Çünkü başka balkonum yok. Koyacak yerim yok. Bunlar da bakalım açacaklar inşallah. Göreceğiz. Şu özel tür. Bu da özel tür. Gül sardunya. Ee, şöyle örümcek ağlı yaprakları oluyor. Bazı çelikler tutmamış. Çünkü kuşlar üzerine bastığı için tutmamışlar maalesef. Şunu da yeni ektim. Bakalım. Şöyle sardunyalarım arkadaşlar. Daha çiçek açmadı. Niye açmıyorlar bilmiyorum. Tülü de e, kaldırdım. Şöyle bayağı güzel olmuş. İnşallah açar. Şu açmıştı. O da özel tür. Böyle bu rafımı da arkadaşlar düzenlemeye çalıştım. Biraz yani temizlemeye çalıştım, öyle diyeyim. Şurada da bakın bundan arkadaşlara hep hediyeler koyuyordum. Şöyle biraz daha e, büyüsünler arkadaşlar. Yine sizlerle inşallah paylaşacağım. Yunus sukulent arkadaşlar. Şöyle kendi e, üretimlerimden sizlere hediye koymaya çalışıyorum. Şöyle burada da sukulentlerim var, kaktüslerim var. Ahtapotum var. Bu da ahtapot arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ee, sarı sarı çiçekler açan bir tür. Şöyle bakın. Şu da e, balina kuyruğu. Bu da özel tür arkadaşlar. Bir tane kalmıştı. Bunu ben kendime ayırdım. Çok sevdiğim bir tür. Şöyle bundan yok satışta. Buraya da bir tane buz çiçeği ektim ama bakalım kuşlar rahat verirse. E, şu anda hava soğuk olduğu için köye götüremiyorum. Aslında köye götürsem çok da güzel e, olur. Saksı saksı dolar taşar ama şu anda değil. İnşallah baharda düşünüyorum.
Bunun da yapraklarını hep istemişlerdi. Şöyle bu pulvinatam çiçek açacak. Turuncu çiçekleri var bunun. Bundan var arkadaşlar elimde satışta. Şöyle bu da bir değişik türü. Bakın çok güneş almadığı için hava hep kapalı. Çok güzel aslında renkleniyor. Şöyle çınar begonya ayırmıştım kendime. Şunu Hülya ablacığıma ayırdım. Ee, istemişti. Şöyle hoya arkadaşlar. Onu da inşallah göndereceğim hafta içi. Burada da yine çınar begonyalarım var. Telefonum belki aniden kapanabilir arkadaşlar. Şimdi de <laughs> söyleyeyim çünkü şarjım çok azmış. Ee, şunu Nefise ablacığım istemişti. Turuncu atlas. Ee, onu ayırdım. Bunlar da susamış. Sulayacağım. Şurada pulvinatalarım var arkadaşlar. Şu farklı bir tür. Sukulent. Şöyle katlı katlı tombik yapraklı. Tabi ismini bilmiyorum. Şöyle bir tane kara kızımızdan var. Böyle şunu ayırdım. Şöyle bir tane paskalya var arkadaşlar. Elimde kırmızı paskalya. Şöyle bakın. Bunun fiyatı yetmiş arkadaşlar. Kırmızı açıyor. Köklü tabii ki. Şunlar da toparlanmaya çalışıyor. Bunları ayıracağım. Hiç toprağım yok. Toprak e, alacağım bugün. Dışarı çıkmam lazım. Bunlar da burada. Şöyle dışarıda. Şunlar da toparlanması lazım. Bunlar biraz boynunu büktü. Şu ikisinde bir sıkıntı yok. Şu ikisi biraz boynunu büktü. İnşallah toparlanacak. Şöyle bir tane atlasım var. Kılçık atlas. E, son kaldı arkadaşlar. Şu şekilde bakın. Şunu şuraya alayım. Köklü yetmiş T L arkadaşlar. Bunların fiyatı altmış. Çınar begonyalar söğüt. Bu elli arkadaşlar. Bunlar da yetmiş. Ay pardon altmış. Eski fiyatı <laughs> söylüyorum çünkü fiyatta biraz düşüş yaptım. Şunlar e, ekmiştim. Bunlar da kılçık. Bunlar da köklendi galiba, tutmuşlar. Şunları arkadaşlar göstereyim. Bunları ektim çelikten. Bunlar turuncu açan atlas. İnşallah köklenince satışta olacak arkadaşlar. Şöyle köklendiği zaman inşallah yetmişten e, satışını yapacağım. Şöyle. Bunlar tabii bebek de verecek. Hem köklenecekler hem bebek de veriyorlar. Çok güzel oluyorlar. Böyle arkadaşlar. Bu turuncu. Şu an beş tane çelik var. İnşallah tutar. Şu da e, hediye gelmişti bana. Metin ablacığımdan. Bakalım inşallah açar bu da. Şunu da çelikten ektim. Çok güzel tutmuş. Şurada arkadaşlar şöyle bunlar var.
Bunlar da on beşten veriyordum. Öyle kalanlar. Şöyle tesbih de, e, arkadaşlara hep hediye gönderiyordum. Böyle biraz daha çoğalınca inşallah yine gönderirim isteyen arkadaşlara. Şu da çok güzel bir tür. Şöyle bir tane bundan var. Şöyle, e, özel tür gül sardunyalarım var arkadaşlar. yüz T L'den veriyorum özel türleri. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar videom. İnşallah yarın, e, yeni çiçekler gelecek. İnşallah onların paylaşımını yaparım. Bakalım, bu da beyaz, e, paskalya. Şöyle minik minik çeliklerden acaba köklendirebilir miyim? Çok isteyen arkadaşlar var. Yani yok demek istemiyorum. İnanın biliyorum çok seviyorsunuz. Çok istediğiniz türler oluyor. Ben de hani, e, bulmaya çalışıyorum istediğiniz türleri. Özellikle aglonema, farklı tür aglonema isteyen arkadaşlar var. Ben de çok istiyorum arkadaşlar. Hep araştırma içindeyim. İnanın kendime vakit ayıramıyorum. Ee, sürekli araştırıyorum. Hani aglonema farklı bir tür. Hani bana hesaplı olabilecek, fazla köklü ayırabileceğim. Çünkü aglonema türleri çok pahalı. Var, sevdiğim, gördüğüm değişik türler var. İnanın dört yüz elli T L bir kök, dört yüz elli. Yani ben onu alsam zaten, e, onu satamam. Yani dört yüz elliye alıp beş yüze satmış olsam yine kimse almaz. O yüzden arkadaşlar hiç, e, alamıyorum. Kendime bile almak istiyorum. Cesaret edemiyorum. Yani bir dört yüz elli bir çiçeği nasıl vereyim diyorum yani kendi kendime. O yüzden yani içim de gidiyor. Almak da istiyorum. İnşallah bakalım nasip. E, sanki şöyle yakında farklı aglonemalar olacakmış gibi his var içimde. İnşallah olur, alırım. E, sizler de bekliyorsunuz. Sizler de mutlu olursunuz inşallah. Farklı çiçekler oldukça. Şöyle hoyam var. Ee, arkadaşlar şöyle verigata yapraklı. Şurada var. Eğer isteyen arkadaşlar olursa satışını yaparım. Ee, şunu kendime ayırdım ama aynısından şurada bir tane var arkadaşlar. Şöyle bakın. Çok güzel oluyor. Şöyle şu türden, aynı yün türünden gelecek ama bir tane e, var. altı tane sipariş verdim. Bir tane kaldı çünkü isteyen arkadaşlar oldu. Hatta yine sipariş vereyim dedim. Kalmamış, stokta bitmiş maalesef. Çok güzel bir tür. Verigata türleri çok hoşuma gidiyor. Böyle arkadaşlar, hava da çok güzel, güneşli ama soğuk tabii ki.
Balkon, e, kusura bakmayın, inanın yetişemiyorum gerçekten. Bayağı bir üşüdüm. Ellerim, ayaklarım dondu. Güzel de bir hava var ama bayağı bir soğuk da var. Böyle arkadaşlar bugünlük videom. Kendinize çok iyi bakın. Bu güzel kızla kapanışı yapalım. Allah'a emanet olun. İnşallah tekrar hafta içi beraberiz. Her zaman her gün <laughs> video, yeni videolar çekmeye çalışıyorum. Bazen e, vak-, vakit olmuyor. Hani haftanın bir günü belki video çekemiyorum ama inanın ben de çok istiyorum. Fırsat olmuyor bazen. Şöyle kısa kısa videolar çekeceğim. E, onları da beğenirseniz sevinirim arkadaşlar. Hani her zaman demiyorum abone olun diye. E, gerçekten olmak isteyen olur zaten. Demeden de zaten iki bini geçti abone sayım. E, yani artık size kalmış. Beğeniyorsanız videolarımı zaten, e, abone olacağınızı düşünüyorum. Buradan hepinize sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum çiçek dostlarım. Görüşürüz inşallah yarın. Hayırlı akşamlar.